Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Zeki abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de e, iyi yayınlar diliyorum. İstersen vakit kaybetmeden Galatasaray'daki seçim gündemine başlayalım ki biz yayına girmeden hemen önce Dursun Özbek'in de e, açıklamaları oldu.
Tabii.
Yönetim listesini o da teslim etti.
Tabii.
E, yani Erden Timur ismi çok bekleniyordu. Hani olacak olmayacak vesaire. Taraftarların da en çok beklediği isim o biliyorsun ki. Yani özellikle iki sezondur transferdeki aldığı rol sebebiyle taraftarların gözdesi diyebiliriz.
Evet.
Ben sözü sana bırakayım. Yani Galatasaray'da neler oluyor? Zaten bugün K C'mize de öyle yazdık. Galatasaray'da neler oluyor dedik.
Evet.
İstersen sen detayları aktar.
Genelde bu kanaldan bizi izleyen Galatasaraylı taraftarlar, Galatasaray sevdalıları hep transfer haberleriyle e, bizleri takip ediyorlar. Tabii ki transfer haberleri de veririz ama önemli olan şu, e, beni e, trafikte görenler, yolda görenler, işte çarşıda, markette, bakkalda görenler hep Erden Timur'u soruyorlar. Yani şu anda Galatasaray taraftarı için e, Messi, Ronaldo kadar önemli e, Erden Timur'un Galatasaray'a, Galatasaray'da kalacak olması ve hizmetlerine devam etmesi. Çünkü Galatasaray taraftarı şunu düşünüyor. Erden Timur giderse e, biz biteriz. O güzel transferleri, çilekleri, uçakları indiren e, Erden Timur, o pazarlıkları yapıp bu e, dünya yıldızlarını Galatasaray'a kazandıran Erden Timur olduğu için gitmesini istemiyorlar. E, yani bir çilek transferinden daha önemli şu anda Galatasaray için. O yüzden Erden Timur konusunu işleyelim. Ee, ben dün A Spor'daki yayında da söyledim. Yani Erden Timur ilk döneminde başkan yardımcılığı yapmıştı. Yine böyle bir dönemde hani ben yöneticilik yapmak istiyorum, istemiyorum, affımı istiyorum Galatasaray'dan derken bir anda Sportif A Ş başkan vekili olmuştu Dursun Özbek'in ikinci döneminde. Çok da başarılı bir şekilde işlerini yürütüyor. İşte Florya'da gece yarılarına kadar çalışan, e, başarının perde arkasında olup başarıda büyük rol oynamasına rağmen ön plana çıkmayı sevmeyen bir profil Erden Timur. O yüzden de yöneticilik yapmak istemiyor. Her dakika kameraların önünde olmak istemiyor. Ee, yine e, Sportif A Ş'de görevine devam etmek istiyor ve görevine devam edecek. Yönetici olarak değil, e, görevine de, zaten Dursun Özbek de bugün ima etti. Galatasaray sevdalısı, Galatasaray'a hizmet için yanıp tutuşan bir profil, bir isim Erden Timur dedi. Erden Timur Galatasaray'da e, perde arkasında yine hizmetlerine devam edecek, transferlere devam edecek. Hatta İyi bir Galatasaraylı olan Galatasaray Lisesi mezunu ve şu anda bir otomotiv e, firmasının C E O'su, yönetim kurulu başkanı e, Ahmet Yüce Ocaklı'nın Erden Timur'la ilgili söyledikleri e, çok önemli. Yani Galatasaray taraftarını mutlu edecek e, sözler e, sarf etmişti. Aynen şunu söylemişti e, Ahmet Yüce Ocaklı. Erden çok sevdiğim bir kardeşim. E, Dursun Özbek ile baba oğul gibiler. Burası çok önemli. Dursun Özbek ile baba oğul gibiler. E, bugünkü konuşmasını derken dün bunu söyledi. Yani dün hani e, GİSİAD'ın ödül töreninde konuşmuştu. Bizim işte gündemimiz seçim olmamalı. E, Mayıslar bizimdir, şampiyonluk ayımızdır, yılbaşımızdır demişti.
Evet.
E, konuşmasını çok beğendim. Galatasaray'a her zaman büyük hizmetleri olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Kimse sevinmesin bir yere gidecek diye. Yani burada tabii sevinecek olan rakipler olabilir. E, onu söyleyelim çünkü Erden Timur varken Galatasaray hep güçlü, güçlü transferler yapacak diye e, ezeli rakipleri Erden Timur'un Galatasaray'da olmamasını isterler. Buna da hak veririm. Bu da doğaldır rekabette. Kimse sevinmesin bir yere gidecek diye. Erden Timur hiçbir yere gitmez. O Galatasaray'ın evladıdır. Galatasaray'da onun evidir. Galatasaray'a hizmetleri devam edecektir. Yani bütün bunlara baktığımızda, Dursun Özbek'in söylediklerine baktığımızda Galatasaray kulübüne hizmet etmek için illa yönetici olmak gerekmiyor. Çünkü ben ne yöneticiler biliyorum. Başkan dışında kulübe hiçbir hizmeti olmayan, işte doğru dürüst toplantılara gelmeyen, adı yönetici kendi ortalarda görünmeyen yönetim kurulunda bir sürü yöneticiler var kulüplerde. Erden Timur öyle birisi değil. Başkan evet, sponsorluk, kulübü idari açıdan yönetmek e, dışında Galatasaray Kulübü'nde Erden Timur'un transferlerde, sponsor bulmalarda, ekonomik anlamda sıkıntıya düşülünce e, orada hızlı bir şekilde hamle alıp e, Galatasaray'ı o e, refah düzeyini artıracak hamleler yapma konusunda hep Erden Timur'un imzası var. E, perde arkasında e, aldığı e, devrim diyebileceğimiz kararlar da var. O yüzden bu şekilde çalışmak istiyor Erden Timur. Yine bu şekilde çalışmaya devam edecek. Yani o Florya'dan ayrılmaz. Galatasaray hizmetleri devam eder. Zaten Erden Timur yönetici değilken de Galatasaray sponsorluk anlamında büyük hizmetleri olmuştu. Yani Galatasaray taraftarı merak etmesin. Bu sezonda yani Galatasaray'ın yapacağı büyük transferlerin arkasında Erden Timur'un imzası olacak. Bunu e, dile getireyim. Onun dışında tabii ki transfer çalışmaları ile ilgili birkaç şey söylememiz lazım. Bunların başında işte Barış Alper Yılmaz çok e, bu sene bence kariyer sezonunu yaşıyor. E, Yani Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci'yi örnek verebilirim. Galatasaray'da da Barış Alper Yılmaz'ı örnek verebilirim. E, kariyer e, sezonu anlamında Barış Alper Yılmaz her şeyi yapıyor. Her mevkide oynayabiliyor. E, yani bu yüzden de Barış Alper Yılmaz'a teklifler var. E, bunlardan biri biliyorsun Lyon'un teklifiydi. Leipzig şimdi çıktı. Leipzig'in de teklifi var. Ama Galatasaray, e, Galatasaray yönetimi de Barış Alper Yılmaz konusunda yirmi beş milyon euro gibi bir bonservis bedeli belirledi. Ha, yirmi milyon euroluk teklif gel, gelse satmaz mı Barış Alper Yılmaz'ı Galatasaray? Elbette ki satar. Çünkü büyük para, e, boşluğunu yine doldurabilir. Yine Türkiye'den Barış Alper Yılmaz kalitesinde oyuncular bulup yetiştirebilir. Şimdi Galatasaray Kulübü beklemede. Oyuncuyla da sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedide bitiyor. Uzun soluklu bir sözleşmesi var. Ee, Barış Alper'in devamlılığı, her maç üstüne koyması, elli bir maça çıkması e, çok çok önemli. Peki diyeceksin Leipzig ya da Lyon paraları verir mi? Ben hani Türkiye Ligi'nin skalasına baktığımda bu rakamlara çıkmazlar. Hani en fazla çıkacakları rakam on beş milyon euro olur. on on beş milyon euro bandında bir teklif olur. Bu teklife de Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ı bırakmaz. Daha genç bir oyuncu, yirmi üç yaşında bir oyuncu. Yani e, biz hep sağ kanat diye düşündüğümüz Barış Alper Yılmaz'ı her mevkide gördük. Aslanlar gibi oynadı. O yüzden bence de bir yirmi milyon euro gibi bir rakamları hak ediyor ama o rakamlara bu takımlar çıkar mı? Zor görünüyor. Diğer taraftan Davinson Sanchez'le ilgili e, yedek kaldığı dönemlerde kulüpten izin alıp hem menajeri hem e, Davinson Sanchez İtalya'da bazı kulüplerle görüşmüştü. E, Napoli'nin ciddi bir ilgisi var. E, ve Davinson Sanchez için Tottenham'dan biliyorsun dokuz buçuk milyon euroya e, alınmıştı bonservis olarak.
Evet.
E, Napoli'nin yirmi milyon euro vereceği söyleniyor. Yani Napoli yirmi milyon euro verirse demek ki e, Davinson Sanchez gidiyor. Galatasaray da buradan büyük para kazanacak. E, bu da önemli bir gelişme. Yani yeni sezon öncesi o çilek transferleri için Galatasaray o bütçeyi, o finansmanı oluşturacak gibi görünüyor. Tabii ki görüştüğü e, ya da gündeminde olan dünya yıldızları var. İşte Benfica'dan e, Rafa Silva var. Yine e, Suudi Arabistan'dan Mane ile ilgili e, ciddi girişimleri var. Ama pahalı bir oyuncu. İşte sponsorlukla o işte çözmeye çalışıyor. Oyuncu Avrupa'ya dönmek istediği için Galatasaray'ı e, tercih ederse. E, diğer taraftan dediğim gibi Rafa Silva konusunda üç e, kez Galatasaray bir görüşme yapmış ama oyuncu şu an için işte Avrupa Futbol Şampiyonası geçsin, bütün teklifleri değerlendireyim. Porto ciddi anlamda ilgilenmesine rağmen Porto'ya bile şu an için söz vermiyor.
E, bunu da ifade edelim. Tabii ki Suudi Arabistan, Arap Yarımadası, Katar'dan da ciddi teklifler gelecekmiş. Benfica ile yolları ayrılıyor. E, önemli bir oyuncu, çok başarılı bir oyuncu. Yani Galatasaray'da şu anda ama e, ben şöyle bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Seçim sürecine giriyorlar. İşte başkan adayları çıkıyor, listeler, şunlar bunlar derken futbol takımının motivasyonu bozulabilir. E, bu konuda bence Galatasaray şu anda seçim konusunu hiç konuşmamalı. Evet, listeler verildi, bitti. Artık e, şampiyon ol, yani bu dört maç bitene kadar Galatasaray'da seçim konuşulmamalı ama korkarım ki konuşulmaya devam edecek. İşte adaylar çıkacak, konuşacak. İşte projelerdi, işte listelerdi derken takımın motivasyonu bozulabilir. Yönetimin e, burada motivasyonu bozulabilir. Galatasaray için tehlikeli bir durum ortaya çıkar. Yani motivasyon bozulursa şampiyonluğa giderken e, bu tabii ki Fenerbahçe'ye yarar. Yani o yüzden Galatasaray'ın e, Erden Timur'un dün dediği gibi e, Mayıs ayı yılbaşıdır. Mayıs ayı şampiyonluk ayıdır. E, bizim asla e, seçimi gündeme getirme gibi bir durumumuz olamaz. Suni bir gündemdir bizim için dedi. Yani suni bir gündem demesinin nedeni şu: Dursun Özbek başkanlığı aday, kim hangi aday çıkarsa çıksın yine Dursun Özbek görevine devam edecek. O yüzden boşuna bu tartışmalara girmeyelim dedi. Doğru olanı söyledi. Bakalım e, bu süreçte konuşulacak mı Sivasspor maçı, işte Karagümrük maçı, Fenerbahçe maçı, Konya maçı derken artık lig bitecek. O aralarda neler konuşacak hep birlikte göreceğiz.
Evet tabii yani biz bu noktada abi Transfer Plus ekranlarında özellikle yani farklı gelişmeler oldukça da yine yayınlarımızı yapacağız diyebilirim. Ee, yayının sonuna geldik abi. Senin eklemek istediğin farklı bir detay varsa onu da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Yani bu hafta dediğim gibi e, önemli Fenerbahçe'nin işte Konyaspor maçı, Galatasaray'ın Sivasspor maçı. Yani hiç hesapta olmaz o, olmadan iki takım da puan kaybedebilir. E, bu olasılık dahilinde ama ben otuz yedinci haftadaki Rams Park'taki Galatasaray maçına kadar kayıpsız iki takımın gideceğini düşünüyorum.
Evet ya bu noktada tabii çok zorlu bir Sivas maçı var. Yani zorlu dememin sebebi Bülent Uygun'un ve Sivasspor'un son haftaların formda takımlarından biri olması diyebiliriz. Ee, tabii o maçtan sonra da Galatasaray'ın e, şampiyonluk yolundaki hani önü daha net bir şekilde belli olmuş olacak diyebilirim. Abi çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da yine her zaman olduğu gibi izleyerek bize destek oldular. Transfer Plus ekranlarında yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.